Herkese PUBG Lite ekranlarından merhaba.
Herkese merhabalar.
Bugün öyle tadımlık bir video olsun diye PUBG'ye girdik. Bakalım 2-3 tur oynayıp videoyu sonlandırırız diye umuyorum. Bir aksaklık çıkmazsa. Bugün yine tahmin edebileceğiniz gibi Salih var yanımda.
Sen atladın mı bu arada?
Olmazsa olmaz.
<laughs>
Nereye ineceğiz?
Milita'ya inelim bence.
Umarım bu sefer Salih'in sesi patlamaz.
Ya şu
Önceki videoda biraz patlamıştı.
evet o sorunu halletmişizdir inşallah.
Biraz sesini kıstım bakalım. Salih buggy buldum bu arada, gel.
Tamam kanka. Konuşamam.
Tam sorun olmaz.
Tamam sen al beni yoldan.
Tamam, geliyorum.
Ha, çok erken paraşüt açtım.
Umarım bu videoda kör olmazsınız.
Abi altta buggy var tamam ben onu alırım.
Çünkü bu oyunu oynayamıyorum pek. Altı var mı bir tane daha? Tamam.
Doros var Ahmet.
Doğru. Yapıştır. Dağ keçisi. Anne lan. Buggy oğlum o.
Burada değil oğlum.
Ha.
İleride.
Tamam. Ya tamam.
Bu arada onu bana salla.
Biz bir Milte'ye gidelim de.
Hı.
Salih harita büyütme. Ha. Aa lan Toros buradaymış.
Evet dedim ya oğlum.
Ben süreyim mi?
Tamam bekle sen sürersin önce ve bineyim ben.
Hı.
Arkaya geç.
Niye?
Aa dur bunda desen kalıcı değil değil mi ya? Tamam.
Yok.
Sür sür.
Toros'un içi güzel ama kalitesiz. <laughs> Ne kadar ultra da olsa da oyun.
Yok yine iyi ya.
En azından bir içi var.
Ultra'da da olsun. Aynen.
Şu göstergeler de bir hareket etmeye başlasa. Yapıştır. Dışarıdan sürelim biz en iyisi. Salim motor. <laughs> Bırak bırak.
Ah.
Oğlum alt üstü bir Milte'ye gideceğiz. Hadi 40 kere durduk.
<laughs> Oğlum gitsem ben bir şey diyorum. Oğlum bunda ön kaldırma yoktu değil mi?
Aa, havaya kalkınca.
<laughs> CTRL'ye basıyorum.
Ben de buldum da sepetli. Evet birkaç videomuz editsiz olarak gelecek. Daha edit programını tam çözemedim. Bunu çözdükten sonra güzel editlerle karşınızda olacağım. Salih ben camlı mekana giriyorum.
Tamam kanka gir. Pizzacıymış orası. Bana öyle dedi.
Pizzacı mı?
Aynen.
Bize göre burası camlı mekan. Geç. <laughs> Sen geldin değil mi lan? Tamam.
Evet evet.
Sal bomba. Sen mi attın?
<laughs> Evet.
Ya oğlum korkutuyorsun beni, yapma.
Burada iki seviye kask var.
Tamam alırım. Dur benim tuşlar.
Boyalı.
Oğlum benim tuşlar gitmiş ya.
Ama bayağıdır girmiyoruz, normaldir.
Dur al, doğru. Bir video diye girelim dedik.
Aynen.
Umarım beğenirsiniz bu tarz videoları. Ha, gerek kalmadı kanka, buldum.
Tamam.
Şunu bırak, şunu.
Şimdi şuraya da bakalım.
Say hangi tuşla ayırıyorduk lan?
Ne? CTRL.
CTRL. Heh. 100 tane kalsın tabancaya.
Ahmet silahın var mı?
M4 var da benim yine bu drop problemleri.
Ha, tamam.
M762 hangisiydi? 762 olan mı? Salih.
Aynen.
Ha, tamam.
Ben şimdi geldim.
Tamam, buraları da lootlayalım. Biraz aksiyona girelim ya. Hiç öyle boş olmasın.
Oğlum şimdi bakalım haritaya. Tam şeye doğru gideriz Pochinki falan.
Tamam. Doğru düzgün silah yok ya. Bir UMP bir de M4 var. <laughs> İnsan gibi gel.
Evet, motor yine dik kaldı.
Dur.
O lan.
Tamam indi.
Ha.
Lan.
Motor camı kırdı sandım da sen kırmışsın.
Ben.
<laughs> Dedim o nasıl oluyor?
Tamam. Nereye doğru gidiyoruz?
Şimdi
Direkt beyaz şeyi.
direkt Pochinki'ye doğru gidebiliriz bence.
Tamam. Beyaz çizgiyi takip edelim ya.
Aynen. Ben yine uçtum.
Ha, bunda Shift Nitro değil mi? Tamam. Ben bu oyunu bayağı unutmuşum ya. Oynamayı oynamaya.
Ha.
Aa, adam sıkıyor.
Bakalım bu birinci olursak iyidir ya.
Bakalım mı? Aynen.
Sen çok kötü çarptım.
Adam <coughs> adam sıkıyor. Bakıyorum oraya.
Bence gitme, ölmeyelim.
Bakayım işte. Dönerim.
Anca beraber kanca beraber. Geliyorum yanına.
Gel. Aa bak benim Toros burada.
Ben onu alsam iyidir ya. Benimkinin canı gitti. Bir tık samana kafa atmış olabilirim.
Aa, adam. Ahmet burada.
Hani? Nerede oğlum?
Dikkat et oğlum. Burada.
Eğilmen hangi tuştu?
C.
Of. Oğlum ben hangi tuşa bassam aha. Drop giriyor. Sen adamı gördüm.
Z'de yatma kanka. Evet çatıda.
Çatıda değil, bir tane daha var. Aşağıda zıplayan. Oğlum M4'te sniperlık yapıyorum buraya.
Ben de. <laughs> Vurdum bir tane.
Tamam. Da çok drop giriyor. Kusura bakmayın.
Evet ben sanırım gidiyorum.
Gitme gitme, hayır.
Oğlum iki kişi var. Ahmet iki kişi var burada.
Sen geliyorum. Arabaya biniyorsun, kaçıyoruz.
Ahmet canım yok.
Fark ettim. Ben öldün sandım lan. Laga giriyor ya arada.
Yok yok.
Sen arabaya bin direkt.
Dur kit basıyorum. <clears throat> Hayır hayır adam burada. Düşürdüm onu. Gel. Bir kişi daha var onu kaldıracak büyük ihtimal. Tamam.
Tamam artık yok.
Helal.
İyi ya, ilk kill hayırlı olsun. Ben 4x alıyorum.
Aynen. 8 var burada.
Tamam.
İstiyorsan gel al.
8 var da sen onun üstünü al. Aha tam 8'i alırım.
Ne buldun?
Kar.
Ha, tamam mini var burada da onu ben alıyorum.
Tamam. 8'i alacaksın mı? Bırakacaksın mı?
Al al sen.
Tamam. 4 atıyorum yere.
Bende var 4 şimdi. Enerji var. Ben de ağrı kesici aldım bir tane.
Şunu bırakayım.
Tamam.
Oğlum la ben holo'yu bırakmışım.
Bana yetiyor.
Salih holo falan var mı?
Bende lazer var. Yo, lazer atmıştım.
Ha dur dur dur, var burada lazer.
Ah, Loot'a lazer attım.
Tamam, aldım onu.
Aa, benim motor dik kalmış.
Tamam. Oğlum bu arada bu desenler değişmiyormuş la. Araba deseni.
Ha iyi. Tamam iyi o zaman.
Hadi bakalım. İlk killimizi de aldık.
Bilmem en son oynarken o yoktu sanırım da.
Birinciliğe doğru gideriz ya artık. Da oğlum güncelleme gelmiyor ki oyuna.
İnşallah.
O en son PUBG Mobile oynamıştık.
Evet doğru.
Oğlum Toros'sun sen, kendine gel, yanlama.
Sana da bir motor bulalım da.
Aynen. <laughs> İlk şeyde tepede öleyim.
Oo burada şey var. İki tane buggy var.
Tamam, bir şey olmaz, ben kırmızı alan içinden yardırıyorum. Tehlike budur. <laughs>
Aa, motor buldum sanırım Ahmet.
Cidden mi?
Bakıyorum sadece bekle. Sen git oraya. Ben geleceğim.
Tamam. Aa.
Yo motor değilmiş kanka.
Oğlum bu neden bu kadar çok yanlıyor ya?
Tabii
Önden çekiş değil mi Toroslar?
bilmiyorum. Öyle.
Aslında önden çekiş arabalar yanlayamaz diye bir şey yok ama bu kadar yanlamaz.
Benim motorun canı bayağı azaldı Ahmet bu arada.
Umarım şu an videoda bir sıkıntı yoktur ya.
Yoktur ya.
Seslerde vesaire. Varsa da kusura bakmayın. Üçüncü video. Biraz acemiyim bu konuda. Salih, mutant var istersen.
Yok kanka.
Sonra gereksiz bir şey var mı? M4 var.
Var bende de o.
Tamam. Tabancaya gerek yok.
Tamam bende pek bir şeye gerek kalmadı.
Aldı mı? Tamam. O zaman birinciliğe doğru yardıralım biz.
Dur bir dakika şimdi. Enerji içeceği içiyorum. Sonra gideriz.
Tamam.
Hatta sen direkt git istiyorsan ben gelirim.
Tamam. Ben alana yardırıyorum.
Arkandan. Tamam. Pochinki'de adam gözükmüyor. Olsa dalardık da.
He ya. Olsun. Oğlum yine kırmızı alan. Arkada da Valorant açık ya. <laughs> Oradan biri beni davet ediyor.
Tamam.
Bir önce öğreneyim de bu videoyu editli atmaya çalışacağım ya. Salih o sen misin? Ha,
Evet.
tamam.
Şimdi.
Oğlum ben nereye gidiyorum ya? Beklesene.
Ben köprüden geçtim gidiyorum. Tamam.
Tamam.
Şurada kenarda bekleyeceğim.
Oğlum yolun ortasında beklesen de bir şey fark etmiyor ki. Aslında fark eder ya, ben çarparım.
Araba geçerse.
Öküz gibi geldiğim için. Tamam.
Evet.
Oo. Hadi. Lan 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 lan.
Ahmet adam var.
Tamam.
Nerede gördün mü o?
Oo Salih düştüm ben.
Ben gördüm. Evet gördüm. Birincilik yalan oldu galiba.
Bence de. Sen adam arkandan koşuyor Salih. <laughs> Oğlum suyla motorum Oo, suyla motorum atladın.
Suyun içine daldım. Evet evet şimdi kenar. Bak.
<laughs> Motorla suya.
Evet. Bak şimdi ne yapacağım ama izle.
Kanka adam orada seri. Suya doğru yardırıyor şu an.
Biliyorum gördüm.
Sana doğru geliyor.
Aa,
Evet, sol kulvarda Salih. Salih burada bir kişi daha var, geliyor.
Ahmet geliyorum.
Oğlum düşüyorum. Adam yanımda, adam önümde.
Aa gördüm.
Tamam sen beni boş ver. Sen tur ele almaya bak. Hadi. Ah be Salih.
Abi ya.
Tamam o zaman
M4'e 3x taktım o yüzden.
videoyu burada keselim. Vikendi haritasından tekrardan merhaba. Evet, bizim için 2 dakikalık bir bekleme, sizin için 1 saniye. <laughs> Evet. Videoya kaldığımız yerden devam. Sen nereye gidiyoruz? Cement Factory.
Aa geldim.
Hoş geldin.
1000 metre kala atlasak yetişiriz.
1100'de atladım ben.
Tamam atladım ben de şimdi.
Hı hı. Evet, bakalım önceki el birincilik alamadık. Bu el de alamayacağız gibi. Hayırlısı diyelim.
Bak taktik ne biliyor musun Ahmet? Şuraya atlıyoruz.
Heh. <laughs> Direkt aşağı atlıyoruz sonra.
İşaretleyemedim.
Ha? Ölüyoruz. Ben direkt buradan...
Hayır kenarda şey, onun kenarda merdiven var bak oradan iniliyor.
Aa,
Aha.
boşver, ben iniyorum aşağı insan gibi.
Ama <laughs> tamam geleceğim ben.
<laughs> Aşağıdan yukarı çıkarız.
Aşağıdan yukarı çıkılmıyor işte.
Ha. Ha. Tamam.
Ha.
Aşağıda kalırsın. Ne olacak? Aha.
Şimdi şuradan atlasam ölür müyüm?
Molotov. Kutsal Molotov buldum.
Evet ölürüm. O yüzden ben atlamayayım en iyisi.
Oo, sal 8x.
Güzel.
Evet, Molotov'a
Ya bu haritada zaten keskin nişan çıkma olasılığı daha yüksek.
aynen. Molotov'a 8x takacağım.
Aha. Magnum.
Allah.
Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Neredesin?
Aşağı düştüm.
<laughs> Ama o ah işin ne orada? Konuşamıyorum.
<laughs>
Hadi gel hadi. Kıyamadım. <laughs> Sakın arkanı dönme ha. Sakın. Sakın. <laughs> Gel.
Şimdi tamam. Loot yapacağım ben de.
Sarı dolar yedirteceğim bize.
Şuraya girdim. Ya bunun burada evler nasıl işaretleniyordu?
Ne hatırlamıyorum ki. Orta tuş.
Yok.
Ben orta tuşla işaretliyorum.
Ha, orta tuşla yön işaretleniyor.
Aa, hemen boş ver. Hiç uğraşmayalım. Bakalım silah bulamadan devam. Umarım bu el o kadar uzun sürmez ya.
AK buldum ben.
Oğlum ben hiçbir şey bulamadım.
Ya bir dakika.
Bir Magnum var.
Vektörle Uzi var.
Aha SKS. En azından silah.
Hı, kar buldum.
4x. Aha UMP. Tamam ya. Aa benim SKS'de mi desen var lan?
Çoğu silah var burada kesin.
Aa evet SKS'de var. Bu ne? M4 alırım. At şunu. Şunu da at, şunu da at.
Git buldun mu Ahmet?
Kit buldum mu buldum.
Birazdan alırım senden.
Aha 3x. Ay 3x ne la? 3 seviye kask. Salih çabuk yanıma koş.
Geliyorum.
İşareti gördün mü?
Tamam.
Hmm.
Aa, burada kar var.
Tamam onu, sen yukarı gel. Salih.
6x attım. Gerçi sende de var değil mi?
8 var bende. İlk yardım kitini buraya atıyorum.
Aa, tamam. Tamam at kanka.
Aşağıdan çık gel. Ben de karı alayım.
Alırım ben.
SKS silah mı ya?
Ya SKS oynamak zor ya.
Evet.
O gitti.
Nereye atmıştın sen?
Kit dışarıda kanka. Camdan dışarı atla.
Ha yukarıda tamam. Ha, şey balkonda.
Ha, şu ön tarafa git. Orada.
Tamam.
Puçinki'yi soluna al kanka. Oğlum kitin önünden geçmişsin la. Kapıyı sen açtıysan tabii.
Gördüm gördüm.
Hayır hayır. Bu eve sen mi girdin? Benim olduğum taraftaki.
Oraya girmedim ben.
Aa, adam var.
Ha yo oraya ben girmişim. Evet ben
Ha oğlum kitin önünden geçmişsin la.
bakmamışım hiç.
Tamam o zaman yavaştan uzayalım buradan ya.
Şimdi yola çıkalım. Aynen. Aa Zima var gel. İki tane var hem de.
Ha tamam alalım. Onlar çok güzel drift atıyor. Buzda. Bekle bekle. Oğlum ezecektin beni, yavaş gel.
Dur bir dakika bakalım nereye gidelim.
Ya gel direkt beyaz çizgiyi takip edelim biz.
Bak işaretimi.
Buradan direkt yardırıyorum dümdüz aşağı.
Ben işaretledim oraya gideriz.
Aa burada bir tane daha var. De pembiş daha güzel. Kanka suya atlamaya hazır mısın?
Şimdi. Hayır.
Tamam o zaman sola dön oradan.
<laughs>
Arabayı çok güzel sürerim ya.
Bayağı.
Oo lan
<laughs>
kırmızı alanmış, korktum ya. Castle'a geldik. Bence buradan yavaştan biraz uzayalım ha. Yalnız yavaştan biraz uzamak da müthiş bir yani. Türkçem çok iyidir.
Evet Ahmet güzel bir tabir.
Oo. Oo yine drop girdi bak. Geliyor mu?
Geliyorum arkadan.
Tamam.
Bir tık çarpmış spin atmış olabilirim ama. Sıkıntı yok.
Hadi o zaman nereye gidelim biliyor musun? Hadi villaya gidelim.
Aa, bence oraya gitmeyelim.
<laughs> Ben gittim bile. Hakkını helal et.
Bir dahaki tur oraya atlarız. Tamam bir dahaki tur oraya atlarız. Şimdi geliyorum yanına.
Oo, sen atlanmıyormuş oradan. Atlamayı deneme. Ha, bandaj X seviye kas. A 8x. İkinci 8x'i de bulmuş olduk. Hayırlısı, hayırlı olsun. Bu ne? Gerek yok, gerek yok. Sal bir kar daha var istersen.
Kanka ikinci kara ne yapayım?
Doğru la.
Etraf zaten kar dolu.
M24 var. Ha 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 ha. Esprili. Dur esprili mi?
<laughs>
Oo bak
Güldür güldür.
aynen. 3 seviye kask. Salih M24 istiyor musun? Ve 3 seviye çanta.
3 seviye çantayı alırım.
Tamam gel burada.
M24'e gerek yok. Şu an.
Oğlum villaya geldik de şurası Salih. Ne yapalım?
Ve villa boş demek ki.
Ne ya?
Millet attı mı?
Alacak sıkalım o zaman ya. Sıkmadık demeyiz. Bir şey diyeyim mi? Şu an oyunun sesi çok fazla geldi.
Aa, bizim kara desenimiz var değil mi?
Ses patlayacak gibi geliyor.
M24'e kara. Şimdi tam. Gel arabayla gidelim.
Tamam. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Yardır yardır.
Yok, zoom'u ayarladım da şeyden.
Ha, silah tamam.
Kardan. Dürbünü şey yapabiliyorsun ya.
Benim mouse'un orta tuşu bozuk ayarlayamıyorum.
Aga be. Her like Ahmet'e bir mouse.
<laughs>
Dur bu seninki.
Benim aynı. Kafa at, duvara kafa atmış bir şekilde. Nereye gidiyoruz şimdi Salih?
Şimdi bakalım nereye gidelim.
En çok adam nerede vardır sence?
Şu an Dino Park'ta olabilir.
O zaman Dino Parkı. Ben direkt buradan girdim. Oo oo oo.
Ben gidiyorum buradan.
Salih. <laughs> Çok kötü kafa attım eve.
Ben de bir tık dönmeye çalışırken oldu o olay.
Oo Salih ben bir daha araba <laughs> sürmeyeyim bu oyunda.
<laughs>
Görenler kör oldu. Salih arabada can kalmadı. Lan benzin de yok. Fazla uzaklaşma.
Geliyorum şimdi.
Aslında benim de canım yok. <laughs> Kafa ata ata duvarlara. Hadi bir mermi gelsene mermiye de kafa atsak. Ha gelmişiz zaten Dino Park'a lan.
Geldim.
Tamam tamam gerek kalmadı.
Evet.
Uçar mı? Uçar mı? Uçtu. Tamam.
Ben de 8x buldum.
Oğlum demin bir tane bulmuştum. Niye almadın onu?
Tamam kanka, ben de 3. Emine buluyorum 8x'i.
Ha tamam. Salih gel el arabasına bindireyim seni.
Efendim. <laughs>
Oo.
G36C buldum.
Oğlum hiç adam gelmez mi ya karşımıza? Azıcık sıkayım, belki etrafta adam vardır.
Hmm. Neyse, yolda kar motoru arayalım o zaman.
Tamam. Bak kar motoru buluruz, adam çıkar. Oğlum bu ne kadar yavaş loot atıyor ya. Oğlum altı patlar değil miydi bu? Aha bulduk. Ben süreyim mi? Yine bir kör olsunlar. Gel gel. Tamam şimdi nereye? Kar motorunu da yani asfaltta sürmeyen ne bileyim. Salih adam. Salih adam öldü. Yo yo, mermi harcama saydın. İyi, ilk kill yeniden hayırlı olsun. Oğlum bu çok değişik ya. Aynen aynen. At molotof önümüze. At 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 at. Lan oğlum. Direkt bana attın. Direkt bana attın.
Ha geldin çünkü. Evet. <laughs>
Ghost Rider'a döndük Salih.
Yanıyorsun Ahmet.
<laughs> Yanıyoruz Salih.
Abi şimdi. Aa, iyi, arabada giderken kit basabiliyorsun.
Sen basabiliyorsun.
Önceden yoktu. Ben
Ben basamıyorum ki. Ay bunun sesi ne kadar gıcık edici ya. Salih bir molotofa daha var mısın?
Ahmet bir dakika. Ahmet, ben AFK'yım.
<laughs> Oo.
Babam çağırıyor.
Tamam hadi seri.
15 dakikaya gelirim en fazla.
Tamam. Tamam tamam. Evet, Salih'te sattığına göre baş başa kaldık. O zaman şöyle bir şey yapalım ya. Ban yemek uğruna. Şöyle bir kaskını dızlamalıyım.
Desensiz geldi, aman boşver. Bari ben biraz oyuna odaklanayım diyeceğim. Direkt adam geldi. İyi öleyim bari. Vur beni hadi. Garibim vuramadı. Evet, o zaman planlarımdan bahsedeyim ben. Önce bir edit programı öğrenmem lazım. Onu öğrendikten sonra cidden güzel editli videoları atmaya başlayacağım. Neredeyse her video editli şekilde gelecek. Bu video editsiz bir şekilde gelecek ama. Onun dışında bir planım yok herhalde. Yani her gün video atmayı düşünüyorum. Bakalım. Farklı oyunları çekeceğim her gün. Ya da belli bir GTA 5 işte sıfırdan başlarım. Yükselme veya normal şey. GTA 5 offline modu bitiririz. Daha bitirmedim çünkü onu. Onun dışında öyle belki seriler yaparım. Küçük küçük. Valorant videosu gelecek ama o bayağı sonra gelir ya. Valorant'ı pek oynayamadığım için. Crew videoları gelecek. Crew'u severim. Güzel oyun. Onun dışında belki Forza Horizon 4 videosu gelir. Bakalım öyle tadımlık. Evet. Öldük. <laughs> Hayırlı olsun. İyi, Salih de sattığına göre ben de yavaştan videoyu kapatayım. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.